Arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu yine her zamanki gibi. Ya ben Roblox çekemem ya. Zor oluyor Roblox. Evet arkadaşlar, videoya like attıysanız, abone olduysanız <coughs> başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar benim grubum var. Hatta arkadaşlar gördüğünüz gibi kız sen gel. Galatasaraylı sen gel yapacaktım da olmadı. Şöyle arkadaşlar göstereyim. İkinci sırada ben varım. Birinci sırada Rüzgar. Üçüncü sırada Eymen. Dördü tanımıyorum. Beş annemin telefonu. Altıda gördüğünüz gibi Talha arkadaşım. Neyse. Arkadaşlar bugün buradan şey yapacağız. Son 1, 2, 3. 3 <coughs> tane kalmış. Hemen başlayalım, yapalım. Abone oldum bu arada. Abone olmayanları görmeyeyim sokakta. Ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. Baba. Hadi. O biraz almamız zor olacak. Edgar var. Ya bak. Ya başlarım ben böyle işe ya. Üf. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bir dakika, ben interneti düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim sonunda. Bakayım. Ha başlamış. Ya oğlum yenmemiz zaten imkansızdı. Reach ile devam edelim. Hadi YouTube'da oldum. Şunu al. Hadi 3800 hasar veriyorum.
Uçuyor mu? Kim arabamdan gelemiyor ki? Ay çok pis hasar al. Şaka mı bu? Adamların pusu kurduğu yeri seveyim ben. Bir şey derdim de şimdi. Yok. Olmaz. Bu ne lan, bunun adı ne? Bazılarında var. 5 saat ben bunu beklemek zorunda mıyım? Şaka mı? Baş düşman bir. <coughs> Hemen başlıyoruz. Ama bugün zor olacak lan video çekmem. Belki de yayınlayamayacağım. Ben de kardeş. <coughs> Bir tane vurayım. Anam. Hop ben öldürdüm. <coughs> Aynen öldürdüm. Aa, çık git. Pışt. Orospu. Çık git lan. Oğlum kaç. Adam işte ya. Hop onu da aldık. Bugün intikam günüdür. Hayır, ölme günü bugün. Kardeşim çok eğlendik. Çok. Neyse arkadaşlar. Ne seçeyim? Emz.
<coughs> Abone olun bu arada. Aha, birisi beni izliyor. Ya Ronaldo. Çık git, çık git. Çık git, çık git, çık git. Çalacağın zamanı senin ya.
Terzi tam bir şeyden söylüyor, ikisinde virgül atıyor. Hani benzer terimlere ayırıyor birbirine.
Evet, devam ediyorum. Kardeşim. Şunu yazayım.
Çık buradan.
Beni izlemeyin.
Ne oldu?
Adam her yerden bir yere sıçrıyor. 8 dakikamızı buraya harcadık. Neyse. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. 9, 10, 10, 10, 10, 8 dakika sonra kapatacağız. 8 kere 8. 15. Dinamike hareket et. Dinamike. Kardeşim vur. Vur. Vur dibi. Vur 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 vur. Aa. Orada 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 orada. Öldük ya. Ama gene saldırak. Ne kadar izleyeyim lan. Hadi ya, bir maç atacağız. Hepsini eğlendik ya. Kolay mıyım ben? <coughs> Bugün intikam vaktidir. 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 <coughs> Bu video öksürükle geçecek. Osurukla da geçecek. Çıkacak değil mi benim kardeşim? Siktir git amına koydum. Çok kötü video. Hadi. Pusuları var. Pusu falan yokmuş. Bugün intikam, intikam. İki kişi kalsın Allah'ını. Ama artık yetti mi dayı bu? Ama artık yetti be. Beni alın size 10 TL yemin ederim. Kıracaksın Allah şunu. Bye bye. Sakin sakin kutuma girersin. Bir ay geldi. Sakin sakin kutuma girersin. Bir ay geldi. Hadi bir vursam ölecek. Şaka bu şaka. Ah, elimi kırdı. Oy adam be işte. Oyuncu dediğim böyledir dayı oğlu. <coughs> Alkışlayabilir miyiz? Alkışlayabilir miyiz? Kardeşim. Ben daha Crow'un tikisini alamıyorum. Adamlar kostümünü almış.
Bilerek böyle yaptım. Güzel saldırıydı. Daryl beni almanın mümkün değil bu arada. <coughs> Zaten ben çok iyi oynuyorum Daryl'la. Daryl beni alaman. Alaman kardeşim. Ama nereye gittim ama bak yanlış yere gittim diye eğlenebilirim. Ya Barley kaç. Orospu çocuğu kaç. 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 Amına kaç. Amına kodum kaç. Şaka mı ya? Bir dakika sonra kapatıyorum. Yarısını kapatacağız. Arkadaşlar ben durdurayım. <coughs> Arkadaşlar aldık. Alıyoruz hemen. Ender'en süper ender. Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.